Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bu güzellikle videomu açmak istedim. Tabii ki telefon biraz netleştirmiyor. Şöyle bakın. Şöyle bu mücevher orkide arkadaşlar. Bunları ayırmıştım biliyorsunuz. Şöyle bakın göstereyim. Bugün de hava kapalı arkadaşlar. Biraz karanlık gösteriyor. Bunun da yaprakları biraz koyu tabii ki. Şöyle. Tabii ki buradan ayıracaklarım da var. Ee, iki saksı daha aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz her çiçeğin e, belirli aylarda, mevsimlerde satışları oluyor. E, son iki saksı daha aldım. Devamı olmayacak bunun arkadaşlar. Şöyle e, bakın çok güzel bir tür, kaçırmayın derim. Yani yılda bir defa geliyor böyle satışa. Her zaman olmuyor. Bunların fiyatı yüz elli arkadaşlar. yüz elli. Bugün de kargolarım var. Ee, onları paylaşacağım inşallah. Şöyle şuradan başlayayım. Ee, bu <clears throat> böyle Sıdık ablacığıma gidecek inşallah arkadaşlar. Şöyle solucan gübresi istemişti. Solucan gübresi. Şöyle agloneması var. Şöyle göstereyim. Yani e, bunların boyutları çok büyük değil. <laughs> Hatta diyor elinle göster. Yani şöyle elimi de koysam. Elim tabii ki e, büyük. Şöyle yaprağından. Dedim videoda göstereceğim. Elimi göstermiyorum dedim. Ondan sonra şöyle e, çınar begonyası var. Bu da özel tür. E, çınar yapraklı begonya. Çok güzel, dayanıklı. Hiç nazlı değil. Yani hangisini ayırdıysam hiçbir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Şöyle bir tane hoya çelik koydum kendisine. Böyle bunlar inşallah gidecek. Şöyle bu da inşallah büyür tabii ki. Bunun da yaprak formu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Böyle Sıdık ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bunlar arkadaşlar Gümüşhane'ye gidecek inşallah. Bu türlerden şu anda elimde e, bayağı bir azaldı. Şöyle almayı düşünürseniz e, bundan iki tane kaldı. Hatta üç tane kalmış. Şöyle üç tane.
Bu türden de üç tane kaldı arkadaşlar. Şöyle üç tane bundan, üç tane de bu türden. Bunların üçü aynı. Ee, sadece şöyle hafif açıklı koyulu renkleri. Biraz daha koyu. Bunlar biraz daha açık. Şöyle hafif. Ee, bunlar da aynı tür arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunları da yeni verdi bu yaprakları. Yeni yeni yapraklar da veriyor. Bunlar da iki yüz arkadaşlar. Böyle elimde kalanlar bunlar. Buradan devam edeyim. Ee, bu da Kezban Hanım'a inşallah gidecek. Şöyle bu bordo açan arkadaşlar. Şöyle uzun uzun yapraklı özel bir tür bu. Çok da güzel ee, hoya. Şöyle mücevher orkidesi var. Bunu göndereceğim. Ee, bundan saksı içinde istemişti e, Kezban Hanım. Ya onlar dışarıdan içeri alınca çok kötü oldular. Ben de böyle yerine iki tane köklenmiş göndereceğim. Şu şekilde. İki tane son dal kalmıştı. Şöyle şunları gittiği zaman toprak içine ekebilir. Hatta göstermek istiyorum. Çok kötü oldular. Onları atmak zorunda kalacağım. Bakın arkadaşlar. Dışarıdan içeri sıcak ya, içerisi böyle yandı gibi bir şey oldu. Ee, bunları artık e, şöyle bakın yaprakları bile kopuyor. O yüzden onları gönderemeyeceğim. Böyle yerine böyle içerideydi zaten bu köklendi, göndereceğim. Bir tane de e, solucan gübresi var. Bunu göndereceğim. Bu şekilde bunlar gidecek. E, Kezban Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, yine de içim rahat etmedi. Bir tane de çelik hoya kendisine hediye göndermek istiyorum. İnşallah koyacağım. Kusura bakmasın. E, zaten gösterdim şimdi. Çok kötü oldular içeri geçince. İçerisi gerçekten çok sıcak. E, bu şekilde. E, burada da arkadaşlar e, Hülya ablacığımın siparişi var. Esma susar mısın anne? Şöyle e, mücevher orkide biraz büyük istemişti. Şöyle kendisine ayırdım. Ablacığıma şöyle bakın çok güzel. Bu şekilde e, böyle bir tane dua çiçeği var. Solucan gübresi var. Şöyle hoyası var. Bakın çok güzel bu da. Şöyle verigata yapraklı. Bu şekilde.
Böyle. Ee, burada da arkadaşlar levisyası var. Bu şekilde. Bu da köyden geldi. Burada da şöyle göstereyim. Dün ayırmıştım. Videoda söylemiştim ayıracağım diye. Şöyle bakın. Bu şekilde sardım. Saksıları almadım. Bu şekilde elli T L'den bunlar. İki tane istedi Hülya ablacığım. Bu şekilde ayırdım. Köklü toprağıyla birlikte ayırdım. Hiç zarar vermeden. Bu şekilde inşallah göndereceğim. Bu ikisini de bir saksıya alabilirsin ablacığım. Toprağıyla birlikte. Böyle bunu da bir saksıya alırsın. Bunu zaten saksıya geçirmene gerek yok. Toprağı da yeni. Hiç ellemesen de olur. Bunu da toprağıyla birlikte alabilirsin. Bunu da zaten saksıya geçirmen gerekiyor. Bu şekilde. E, Hülya ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu da arkadaşlar Bursa'ya, İnegöl'e gidecek inşallah. Ee, burada da arkadaşlar Derya Hanım'ın siparişi var. İstanbul'a gidecek. Şöyle bakın agloneması. Şöyle bir tane de e, mücevher orkidesi var. Böyle bunları inşallah göndereceğim. E, Derya Hanım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum canım. E, burada da arkadaşlar Fatma Hanım'ın ilk siparişi. Şöyle yonca istedi, iki tane ayırmıştım. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Bunlar da nereye gidecek? Manisa'ya gidecek. Böyle Fatma Hanım siz de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şöyle burada da arkadaşlar Gülseren ablacığımın siparişi var. Şöyle agloneması var. Bundan artık devamı yok arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük bir fide çınar yapraklı begonyası var. Şöyle agloneması var. Bunu da sulamam lazım. Şöyle bunu saksıya alırsa iyi olur tabii ki. Şöyle bir tane agloneması var. Bu şekilde bundan gelecek arkadaşlar. E, almak isterseniz bu türden bakın, bunun yaprakları muhteşem. Kendime bile ayıramadım. İnşallah ayıracağım. beş tane gelecek. Bu şekilde e, Gülseren ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. <clears throat> Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu da Ordu'ya gidecek inşallah. Arkadaşlar böyle bu türden e, yani fazla var mı bilemiyorum. Yok sanırım. Çünkü isteyen arkadaşları ayırdım.
Şöyle dört arkadaş istemişti. Zaten dört tane mi beş tane mi ne var? Eğer artarsa satışa koyarım arkadaşlar. Bu türden. Bunun da devamı yok. Şöyle çınar begonyalar var. Bunlar yüz elli. Şöyle göstereyim. Bunların da devamı olmayacak arkadaşlar. O yüzden kaçırmayın derim. Gerçekten çok güzel bir tür. Şöyle. Bakın yaprakları gerçekten muhteşem. Kendime bile ayırdım. Bunlar da siningiyalar. Şöyle kırmızı katlı açan siningiyalardan. Bunlar da yüz yirmi. Bu şekilde e, bu kalmadı arkadaşlar. Siyah zamiya. Bakalım eğer varsa tekrardan e, almayı düşünüyorum. Bir saksı daha kök ayrımı yapacağım inşallah. Maculatalar da satıldı. Yani şu gördükleriniz satıldı, yani ayırdım. Satışta olanları şöyle gösteriyorum. Çınar begonyalar var. Onlar da az kaldı. Dediğim gibi. Gelecek olanlardan da şöyle e, bundan da birkaç tane arkadaşlar olacak satışta. Çünkü isteyen arkadaşlar da oldu. Ayıracağım. Ee, dediğim gibi kırmızı yapraklı aglonema gelecek. Bu da çok az gelecek. Dua çiçeği gelecek inşallah. Geldiğinde onları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle bakın ayırdım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Küçücük olmalarına rağmen yani e, gayet güzeller. Bunlar da arkadaşlar ev çok sıcak ya, ondan da biraz biraz da sulamam gerekiyor. Şunlar zaten gitmişti. Öyle bakın arkadaşlar, muhteşem şu çınar yapraklı begonya. Şöyle bunu ayırdım. Bu Semra ablacığımın. Şöyle raftakileri de ayırdım. Bunlar da gidecek. Eksik olan çiçekleri var arkadaşların. Onlar geldikten sonra inşallah tekrar e, yarın bir kargolama yapacağım. İnşallah sabah gelirse daha iyi olur benim için. Eksik olan çiçekleri tamamlayıp e, kargo hazırlığı yaparım. Bu da kırmızı açacak İnşallah. Bu da e, Nefise ablacığımın. Şöyle şurada ayırdıklarım var.
Şöyle arkadaşlar, e, burada da ayırdıklarım var. Şöyle şunları ayırdım. İsteyen arkadaşların. Şöyle hoya var arkadaşlar elimde. E, kırmızı açan kokulu. Şöyle ithal bir hoya. Tabii ki şöyle güzel güneş ışığı aldığı zaman daha güzel renkleniyor. Şöyle göstereyim. Bakın kenarları siyah biyeli. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Çelik seksen T L'den veriyorum. Köklü alırsanız tabii çift, çiftli oluyor. Şöyle çift dallı. Onlar da yüz elli oluyor arkadaşlar. Şöyle. E, maranta gelecek. <laughs> Marantayı görünce aklıma geldi. <clears throat> Böyle arkadaşlar bugünlük videom. E, kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.